Herkese selamlar. Acil yayınlarından bir soruyla beraberiz. Arkadaşlar, soruyu daha önceden okuduğunuzu düşünüyorum. Ee, bu soruyu cebirsel olarak çözmekten ziyade geometrik olarak çözmek istiyorum. Şimdi dört tane graf, dört tane fonksiyon verilmiş. Bu fonksiyonların hangisinin eksi ona eşit olacağı e, soruluyor. E üzeri x, pardon iki üzeri x yani üstel fonksiyon. Bunun grafiğine bakalım. Bunun grafiği böyle olacaktır. Dolayısıyla eksi on burada. Bu fonksiyon hiçbir zaman eksi ona değmeyeceğinden dolayı birinci fonksiyon eksi on olamaz. Sinüs x'e bakalım. Sinüs x de şöyle bir eğri olacak. Şöyle bir eğri olacak. Bunların tepe noktaları bir. Çukur noktaları da eksi bir. Hiçbir zaman eksi on olmayacağından dolayı bu da olmayacaktır. iki de kaybetti. üçe bakalım. Ee, bu fonksiyonu, bu polinomu şuna çevirebiliriz. X artı birin karesi. Eksi dörde ulaşmak için burada artı bir var. Eksi beş deriz buradaki f fonksiyon. Bu fonksiyonu da şöyle düşünebiliriz. Eksi bir, eksi bire teğet. Değil mi arkadaşlar? Evet, bu şekilde. Bunu ben ne yapacağım? beş birim aşağıya kaydıracağım. O zaman burası kabaca çiziyorum. Eksi beşe karşı gelecek ama hiçbir zaman eksi on olmayacak. O zaman üç de kaybetti. Tanjant x'e bakalım. Tanjant x'in grafiği de tabii ki şuralar pi bölü iki eksi pi bölü iki noktaları şöyle olacağından dolayı eksi on da böyle bir yerde. O zaman bu eksi on olabilir. Cevabımız dört, yani C şıkkı.